Sevgili seyirciler, Kazakistan'a gideceğiz. Şimdi Kazakistan'da her yıl 31 Mayıs'ta siyasi baskı ve kıtlık kurbanları anılıyor. Nur Sultan muhabirimiz Canar Salıbay'a soralım bugünün anlamını, önemini, tarihteki yerini.
Evet Coşkun Ozan, sizin de dediğiniz gibi 31 Mayıs Kazakistan'da siyasi baskı ve kıtlık kurbanları anma günü. 1997 yılındaki 5 Nisan'da Kazakistan Cumhurbaşkanı kararıyla bugün anma günü olarak belirlendi. Sovyetler dönemi sırasında Kazakistan'da yaklaşık 40 milyondan fazla kişi siyasi baskıdan etkilendi. Tarihi araştırma ve istatistiklere göre 1921 ve 1954 yılına kadar Kazakistan'da 100 bin kişi mahkum edildi. 20 binden kişi de vuruldu. Öte yandan Kazakistan'da bulunan Alaş Partisi'nin aydınları da farklı ülkelerdeki siyasi kamplara sürgün edilmişti. 1993 yılında siyasi baskıların mağdurlarının rehabilitasyonu hakkında kanun kabul edildi ve bugüne kadar özel komisyon çalışmalarını yürütüyor ve şu anda da bu komisyona Kazakistan Devlet Sekreteri Yerlan Karin başkanlık ediyor. Ülkenin tarihinde özellikle Stalin döneminde farklı kamplarda yer aldı. Gulag, Aljir gibi kamplar Kazakistan'ın topraklarında bulundu ve farklı ülkelerden gelen siyasi mağdurlar o kamplar zorla tutuldu ve yerleştirildi. Özellikle Sovyetler'de bulunan farklı ülkelerden 5 milyondan fazla kişi Kazakistan'a zorla göç edildi. Özellikle aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı sırasında işgalcilerle suç ortağı oldu diye suçlanan birçok farklı ırkın milli temsilcileri de Kazakistan'da bulunmuştu. Bugün dolayısıyla Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Jomart Tokayev anma törenine katıldı. Hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulundu ve çelenk bıraktı. Söz konusu etkinliğe siyasi kurbanların yakınları ve akrabaları da katıldı. Ardından da başkent Nursultan'da yer alan Hazret Sultan Camisi'nde hayatını kaybedenler ve kurbanlar için bir dua okudu diyelim. Öte yandan Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov Rusya resmi ziyaret gerçekleştirdi ve söz konusu ziyaret kapsamında mevkidaşı Mihail Mişustin ile görüşme yaptı. 2021 yılının sonunda karşılıklı ticarette 3'te 1 oranında artışın kaydedildiği açıklandı ve iki ülke arasındaki ticaret hacmi 24,2 milyar dolara ulaştığı da açıklandı. Başbakanlar seviyesinde yapılan toplantıda iki ülke arasındaki işbirliği konusu masaya yatırıldı. Özellikle ticaret alanındaki işbirliğine dikkat çekildi. Alihan Smailov iki ülke arasında şu anda karşılıklı ticaret hacmini arttırma görevi durduğunu açıkladı ve görüşme sırasında bir dizi anlaşmaya imza atıldı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Canar Salıbay Nur Sultan'dan aktardı. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar böyleydi.